Onu ne 12 Mart zindanları ne de 12 Eylül sürgünü durdurabildi. Ağır işkence gördü, yıllarca hapiste kaldı. Özgürlük mücadelesine Aziz Nesin, Yaşar Kemal, Ali Sirmen, Uğur Mumcu gibi Türkiye'nin aydınları, yazarları ve siyasetçileri destek verdi. Onun için Şah Turna'ya özgürlük kampanyası yürüttüler. Milyonlarca imza toplandı Ozan Şahturna için. Evet, uzun yıllardan bu yana Ozan Şahturna Almanya'da yaşıyor. Eşi Ozan Şiar, kızları Şafak ve Şirin'le birlikte. Evet, onlar da sanatçı oldular. Anne babalarının yolundan gittiler. Almanya'da ise özellikle de 16 yaş altındaki çocuklara yönelik vize uygulamasını Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın önünde açlık grevine yatarak protesto etti örneğin. Burada da haksızlığa karşı mücadele veriyor. Çalışmalarını aynı zamanda Şah Turna Kültür Vakfı ile de sürdürüyor. Evet, bugün Avrupa gündeminin konuğu Ozan Şahturna ve Ozan Şiar.
Ev sorunu, iş sorunu, eğer dostlar susar isek,
Eğer dostlar susar isek, bekliyor Hitler fırını, bekliyor Hitler fırını. Ausländer bir adımız, artık kalmadı tadımız.
Gerçekten göç için bu kadar değerli iki ustanın, iki ozanın buradaki insanımız için böyle bir şarkı yapması çok onur verici. Neler anlattınız şarkıda Ausländer'der adımız.
Artık kalmadı tadımız, evet. Yani bu eserin içerisinde hepsi var. Yani konuşmada anlatılacak şeylerin gerçekten işte bekliyor Hitler fırını. Biz bu yaşadığımız koşullarda da mücadele etmemiz lazım. Haklarımızı aramamız lazım. Horlanıyoruz gerçekte bir yabancı olarak. Ne kadar en yüksek notları da alsak, en yüksek gerçekte okullarda da okusak maalesef. Burada 60 yıldır, 40 yıldır kalan insanlar yine yabancı, yine göçmen. Ama ben kendimi yabancı göçmen görmüyorum. Onlar hemen görürse görsünler. <laughs> Dünya insanıyım ben.
Evet.
<laughs>
Almanya'da Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde bir açlık grevi yaptınız. Türkiye'deki gibi o özgürlük, hak arayışınız Avrupa'da da devam ediyor. Medyada büyük şekilde, geniş şekilde yer vermişti bu eyleme. Neler olmuştu?
Evet, anlat şu ya. Şimdi ben konuştum.
İsterseniz <laughs> aşkla.
<laughs> Şimdi şeylik olur bende. Evet.
Sayın Işın Hanımefendi buyurduğunuz gibi biz burada da insan hakları demokrasi mücadelesinde yani sadece türküler, eserler yapmak değil, birçok eylemliklere de öncülük eden aktivistler olduk naçizane. Yani şurada şu gerekiyor, dolunay olmak gerekiyor. Yarım ayın bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Buradaki haksızlıkları sadece sözlerde, işte kapalı kapılar arkasında işte belli kesime hitap ederek eleştirerek Alman Cumhurbaşkanlığı'nın direkt makamının önünde Alman parlamentosunda konuşma yaparak yaptık. Hatta ilk müracaatta izin vermediler. Çünkü dediler ki Alman Cumhurbaşkanlığı saray önünde. Bugüne dek böyle bir izin alınmadı ama ben Şah Turna Hoca'nın ve benim yaşam hikayemizi, eserlerimizi, çalışmalarımızı ilettim. Türkiye dünya aydınlarının hakkımızda yazdıklarını ikna oldular. Tabii orada açlık grevi yaptık. Orada Şah Turna Hoca mide kanaması geçirdi. Ben geçirdim.
Evet, çok çok tehlikeli bir mide kanaması geçirdim.
Evet.
2 dakikada yetişmeseydik hastaneye, yani can kaybım olabilirdi.
Evet.
Bir de şu,
Hayatınızı ortaya koymuşsunuz tabii ki.
evet, bir de memlekette değil sadece burada da özgürlük, insanlık mücadelesini veriyoruz, devam ediyoruz.
Evet, evet.
Şimdi yani çocuklara vize uygulanıyordu. Gerçekten bizim çocuklarımız zaten doğuşta Alman yurttaşı olarak doğdular. Ama sadece bizim çocuklarımız değil, biz dünya çocukları içinde, yani dünya insanlığı, dünya çocukları için bedel ödemiş insanlarız. Onun için de bizim için her taraf aynıdır canım. Haksızlık nerede varsa, nerede bir inleyen ses, nerede bir sessizlik varsa biz onların sesi olmaya çalışıyoruz.
Ya biz kimsesizlerin sesiyiz. Gözyaşının rengi yoktur diyoruz. Gözyaşının renginin siyaseti de olmaz, mezhebi, dini, ırkı da olmaz, ülkesi de olmaz. Nerede bir haksızlık, nerede bir gözyaşı varsa oradan yanayız.
Evet, çeşitli üniversitelerde hem yurt içinde hem yurt dışında, örneğin Berlin Üniversitesi'nde de tez konusu oldu. Sonra kitaplaştırıldı değil mi Bauman tarafından? Biraz onlardan söz eder misiniz? Nasıl çalışmalar içerisinde siz devam ediyor musunuz şu anda?
Evet, biz şimdi buraya yönelik de çalışmalar yapıyoruz. Çünkü biz burada mesela etkileniyoruz. Diyelim Türkiye'de yaşadığımız zaman Türkiye'de etkilendiğimizden Türkiye'ye karşı mücadele verdik, yani sistemine karşı.
Karşı değil ki diyelim, yani ülkeye değil, sistemler diyelim.
Sistemine, hayır, sistemine diyorum tabii canım. Bu anlaşılıyor zaten.
Evet.
Ama burada da bizim büyük sorunlarımız var yabancı kaynaklı olmaktan. O bakımdan burada işte müzeye ismimiz verildi bizim. Yani
Ne müzesi öğrenebilir miyim?
İstersen özetleyelim.
evet.
Tabii ki şöyle ki bizim başta buyurduğunuz Şah Turna Hoca'nın eserleri Amerika Columbia Üniversitesi'nde, New York Üniversitelerinde birçok Türkiye'li ve dünya profesörlerince hazırlandı. Ayrıca Almanya'da Freie Üniversitesi'nde Solo olarak, yani bu önemlidir. Mesela bazen ülkelerde biliyorsunuz bir ülkenin önde gelen sanatçı aydınları birkaç kişi toplanır, araştırma tezi olur ama bizim burada hem Şah Turna Hoca'nın solo hem beraber ailece araştırma yüksek lisans tezlerine olduk. Ayrıca burada Märkisches Museum var Berlin'de. Buradaki açılışta müzenin bir bölümüne Şah Turna Hoca'mla benim Şah Turna ve Ozan Şiar ismi vererek bizim eserlerimiz edebi, müzikal, Türkçe, Almanca, İngilizce profesyonel çevrilmiş diye sergilendi. Bizim bütün dünya insanlığı için ödediğimiz bedeller, mücadeleler, Türkiye'de ve dünyada ilklere imza attığımız çalışmalar orada sergilendi. 6 ay boyunca sanatseverlere sergide açık kaldı. Ayrıca Türkiye'de Siyasal Bilimler Fakültesi'nin İletişim Fakültesi'nde basın yayın bölümünde o kürsü açılışında tez olarak Şah Turna Türkiye'nin aydınlanmasında öncü figür diye sunuldu. Türkiye üniversitelerinde biz eserlerimiz doktora tezlerine girdi. Tabii kendi çalışmalarımız oldu. Mesela en son Ateşler'de dans ettik. Benim 4. solo kitabı Ürün Yayınlarında çıkmıştı. Orada Almanca, İngilizce'de çeviriler oldu. Burada kütüphanelerde, birçok üniversitelerde referans olarak ve Türkiye'deki kütüphanelerde, üniversitelerde oluyor. Yeni kitaplarımız çıkıyor işte, solo kitaplar, solo albümler. Ayrıca çalışmalarımızı birçok sanatçılar seslendirdi. Türkiye'de 30'un üstünde sanatçı Şah Turna'nın ve naçizane benim. Hem halk müziği hem rock tarzında. Burada Almanca yayınlandı eserlerimiz. Alman sanatçılar okudular eserlerimizi. Dolayısıyla böyle çok yönlü, renkli bir çalışmamız devam ediyor.
Türkiye'de hak mücadelesi verdiği için, demokrasi ve özgürlük istediği için baskıya uğrayıp örneğin Berlin kentine yerleşmiş sanatçılarımızla ortak çalışmalar yürütüyor musunuz? Veya sizi arayıp soruyorlar mı? Acaba birlikte bazı çalışmalar yapabilir miyiz? Veya yol gösterir misiniz? Çünkü sizin bir de Şah Turna Kültür Vakfınız da var. Var mıdır bu tür ilişkiler? Gelip size başvuruyorlar mı Türkiye'den gelenler?
Tabii ilk kuruluşunda Volkssänger Werkstatt Volkssänger für andere Künstler e.V. Orada bizim önemli yazarlarımızdan Fakir Baykurt mesaj yollamıştı. Yaşar Kemal geldi, kutladı, onur üyemiz oldu. Tabii Yaşar Kemal sadece burada değil, Şah Turna Hocam'ın Türkiye'deki demokrasi mücadelesinde de uluslararası Abidin Dino'yla, Uğur Mumcularla beraber kampanya açıp Şah Turna'nın özgürlüğüne kavuşmasını sağlayan büyük yazarlardan ve bizim manevi abimiz. Şimdi o zamanlar çok aktif işler yapıyorduk. Tabii hala da yapıyoruz. Yani bazı kurumlar var biliyorsun, büyük salonlar var, kocaman kocaman ama içinde iş olmadıktan sonra ne yarar? Burada diyelim biz bazı oluşumlar davet ediyoruz. Bakıyorsunuz minicik, küçücük bir alanda dünya çapında işler yapıyor. Önemli olan onun içinde olduğumuz. Ama tabii ki biz buradaki haksızlıklara karşı da olduğumuz için de projeler almıyoruz doğrusu. Yani üvey evlat muamelesi de görüyoruz. Çünkü onlar istiyorlar.
Böyle yüzeysel suya sabuna dokunmadan ılımlı hafif bir burjuva demokratik eleştiri olsun ama temel noktaya değinilmesin. Temel şeylerine el sürmeyelim, dokunmayalım. Tabii biz de sesimizi kısmıyoruz. Haksızlık, eğrilik nerede varsa onurlu bir sanatçı aydın göreviyle buralarda da çok haksızlıklara karşı duruş sergileyip eser üretip hatta dünya medyasında yansıttığımız için, teşhir ettiğimiz için bize tabii maddi projeler girdisi olmadığı için o zaman büyük salonlarda yapamıyoruz. Kendi evimizin bir bölümü Kültür Sanat Müzesi devam ediyoruz ama önemli çalışmalar da yapıyoruz. Fakat o buyurduğunuz olaya gelince açık yüreklilikle söylemek gerekirse şimdi önceden böyle çok fazla dar grupçuluk, tekkecilik yoktu. Ama şimdi hemen hemen herkesin kendine göre hitap ettiği bir dar alan, dar grupçuluk oluyor. Onlar onunla yetinmeyi yeğliyorlar. Böyle genele açma, yani az olsun, küçük olsun, benim olsun olayı. Ama biz de diyoruz ki küçük olsun benim değil, büyük olsun bütün dünya insanlarının hepimiz değerlendirelim. Orada biraz dar gruplaşma oluyor sanatçılarda, aydınım diyenlerde, yazarlarda. Tabii aydınım demekle aydın olmuyor biliyorsun. Aydınlatıcı olmakla aydın olunuyor. Omurgalı duruşla aydın olunuyor.
Öyle.
Başarılı olduğunuz zaman, büyük çalışmalara imza attığınız zaman kendi aynı ekip içinde bulunduklarınız bile bakıyorsunuz hiç umulmadık anda ya mızıkçılık, ya hizipçilik, ya bir şeyler oluyor. Biz de bunu Yaşar Kemal de yaşadı, Şah Turna da yaşıyor, ben de yaşıyorum. Zamandaki çok çeşitli aydınlar da yaşadı. Biz de açık söylüyorum, hiçbir gruba yaslanmadan, hiçbir dar hizibe hiçbir erk, iktidar erklerine yaslanmadan <clears throat> kendi alanımızda çalışmalarımızı, mücadelelerimizi sürdürüyoruz.
Evet. Yani biz çeyrek değiliz, yama değiliz. <laughs> Bir bütünüz yani. Bir bütün olduğumuz için de mücadelemizi de bütünlük içerisinde veriyoruz. O bakımdan devam ediyor böyle işte.
Hem yurt içi hem yurt dışı müzik çalışmalarınız, diğer taraftan da politik duruşunuz var.
Edebiyat.
Haksızlığa uğrayanların yanında duruyorsunuz. Peki aynı duyarlılığı Almanya'da yaşayan ya da Avrupa'da yaşayan bizim insanımızda görüyor musunuz? Gerçekten medeni cesaret dendiği zaman bizim insanımız ortaya atılıyor mu? Toplumsal sorunlara duyarlı mı? Eylem yapması gereken noktalarda var mı? Sizler nasıl gözlemliyorsunuz?
Bence yeterli değil. Almanlar daha çok <laughs> geliyor. Mesela böyle yürüyüşler, mürüyüşler olduğu zamanlar onlar mesela örneğin bizim açlık grevimizde falan Almanlar çok destekledi yani bizi gerçekten. Çocuklar işte burada zaten figürleri de vardı yani orada destekleri. Yani o bakımdan bence bizimkiler daha tam meseleyi kavramış değiller yani.
Evet.
Mesela durumları iyi olan insanlar çoklara diyor bize nedir falan filan diye düşünüyorlar. Yani Türkiye'deki o kültürü, o kafayı buraya getirdikleri için o kültür, o kafa, o sınır orada duruyor yani. Yani o sınırı açamıyorlar, o sınırı aşamıyorlar. O bakımdan o kadar iç açıcı görmüyorum yani.
Bir de en önemlisi, pardon.
Sanatçılarımız için de aynısını söyleyebiliyor musunuz? Sanatçılarımız da mı bu durum?
Ha bir de doğru buyurdun. Şimdi şuna Güzel bir konuya temas verecek mi? Yahut da Alman kurumlarının haberi olacak mı? Acaba biz yarın proje verdiğimiz zaman biz bu sizin Almanya'ya haksızlığını, antidemokratik uygulamalarını protesto edip büyük yürek koyduğunuz açlık grevi ve artı türküleriniz, artı edebiyatınızla teşhir ediyorsunuz. Acaba bizim projemizi engeller mi? Olur ya, yarın proje vereceğiz kültür senatörlüğüne, kadın senatörlüğü, sosyal... Yani açık söylüyorum, birçokları da isim vermiyorum, hoş değil.
Hayır.
Herkes kendini biliyor. Ama bir kısmı da acaba ben bu haksızlığın mücadelesini veren, Almanya'da, dünyada anti-emperyalist mücadele veren Şah Turna Şiar'ı desteklersem acaba Almanya benim projeme dokunur mu? Acaba burada yani benle Şah Turna'nın bir yazımız vardı. Yaşar Kemal'ın da çok hoşuna gidiyordu. Diyoruz ki iktidar sadece devletlerde olmaz. Devletin büyük iktidarı olanlar var sonra. Muhalefetin de kendine göre iktidarları var, rant kapıları var. İşte o muhalefet de elde ettiği, asıldığı o iktidarı, o rantı bırakmak istemez. Açık söylüyorum. İşin yerine çıkar çelişkisi, çatışması girdiği zaman orada pek çokların aydınlığı, demokratlığı ikinci plana iniyor. Ama gerçek yürekli, onurlu aydın odur ki yeri geldiğinde projeleri, rantları, yardımları elinin tersiyle itip hatta protokolleri Alman devletini, mesela bizi Alman Cumhurbaşkanı'nı protokola çağırırlardı en başlarda. Gözümüz onda değil, biz onların hepsini yaşadık tabii. Ama Alman devletini ne zaman açlık grevi yaptık? Ne zaman dünya medyasında teşhir ettik? Ne zaman büyük eserlerimiz Almanya üniversitelerinde bu devletin de yeri geldiğinde çok da demokratik olmadığını gösteren eserler yaptık. Protokolü kestiler. Ama çokları işte bundan korktuğu için acaba protokol kesilir mi? Acaba yardım kesilir mi? Acaba Alman medyası, Alman finans proje kurumları, yardım kurumları bize destek keser mi diye elini taşın altına koymuyor. Ama biz elini bırakın, biz yüreğimizi, biz hayatımızı ortaya koyduk.
Yani bedenimizi ve yüreğimizi koyduk meydana.
Evet, tabii biz bunu kendimiz söylemiyoruz. Bunu Türkiye dünya aydınları da yazıyorlar. İnternetlere girdiğiniz zaman orada görürsünüz.
Yani Türk entelektüeli veya Türk akademisyeni bedel ödemeye Almanya'da da hazır değil diyorsun.
Değil. Yok mu? İstisna olmak üzere var ama onlar da sonuçta %80'inin belli bir gruplara, belli bir sosyal, siyasal, kültürel çevrelere bir angajman olduğu için acaba orayı ürkütür müyüm? Yani acaba ben burayı çok eleştirirsem, ya da ben burayı işte öbür tarafı çok eleştirirsem ne olur? Burayı acaba çok eleştirirsem buradakilerden olur mu veya öbürünü ürkütür müyüm? Dolayısıyla işin ucunda dönüyor dolaşıyor. Yine bireysel telaşlar, bireysel çıkarlar öne çıkıyor. Bu da etik değil.
Yani şimdi şu da sevindirici yani bence. Artık gençlerimiz okuyor, gençlerimiz yani gerçekten buraya uyum sağlayabiliyorlar. O bakımdan ben gençlerde, gelecek gençlerde de yani ümitliyim. Öğretmeni var, doktoru var, avukatı var, sanatçısı var, yani gazetecisi var sizler gibi.
Gazetecisi var sizin gibi.
Yani o bakımdan da bundan da yani tabii ki sevinçliyiz yani ümidimiz çok yani.
Ümit var.
Yani hangi ülkeye gidersek gidelim orada bir ağırlığımız, bir etkinliğimiz <laughs> var yani.
Evet.
Burada Bu da <laughs> evet.
Ha orada onun içinde umudun türkücüsüyüz biz.
Evet.
Öyle karamsar da değiliz. Bunu derken o bizim iç sorun ama umutluyuz.
Tabii.
Umudun türkücüsü, umudun şairiyiz. O umut sönmeyecek.
Umut deyince o zaman hemen sorayım.
Umutluyuz da.
Pandemideyiz. Milyonlarca insan hayatını kaybetti pandemiyle dünyada. Vaka sayıları da ne yazık ki hala çok yüksek. Kritik bir durum devam ediyor, kritik durum. Sizin de bu döneme özgü çalışmalarınız oldu mu? Birçok sanatçı biliyorsunuz pandemiye özgü de bazı çalışmalar gerçekleştirdi. Siz de ürettiniz mi?
Bunu en önce biz yaptık canım. Hemen pandemi işte küresel bir savaş oldu korona diye biz eser olarak seslendirdik. Hemen YouTube'a koyduk. Tabii ki çalışmalarımız da var. Yani bu pandemi
Ondan biraz alabilir miyiz peki biz de bu programda?
Tabii ki buyur, buyur Şahturna Hocam.
eseri alıyoruz değil mi?
Müzik.
Evet, eğer mümkünse.
Evet. Tabii, tabii ki.
Küresel olarak daha küresel bir savaş oldu korona.
Evet.
Bedenlerde canlı bomba dolaşır.
Evet.
Korona sistemin boyunu aştı. Dünyamız çıldırdı, insanlar şaştı. Korona sistemin boyunu aştı.
Korona sistemin boyunu aştı.
Dünyamız çıldırdı, insanlar şaştı.
Dünyamız çıldırdı, insanlar şaştı.
Krallar, sultanlar telaşa düştü.
Krallar, sultanlar telaşa düştü.
Krallar, sultanlar telaşa düştü. Şah Turna'dan yıldı kaçtı korona.
Turnadan yıldı kaçtı korona.
Küresel bir savaş oldu korona.
Küresel bir savaş oldu korona.
Canların ömrünü aldı korona.
Onların ömrünü çaldı korona.
Şah Turna'dan yıldı öldü korona.
Dünyadan yıldı öldü korona.
Küresel bir savaş oldu korona.
Küresel bir savaş oldu korona.
Evet, büyük keyifle dinlediğim bir korona şarkısını sizlerden.
Sağ olun.
Dik duruşunuz, mücadeleniz, sözleriniz, deyişleriniz
Çok acı değil mi? İnsan yanıyor. Evet.
Sağ olun.
gerçekten ruhumuza ışık olmaya devam ediyor Avrupa'da da.
Sizin gibi yüreği güzel, süreyi ereği güzel dostlarla beraber olmaktan sanat, kültür, edebiyattan mutluluk duyarız.
Her zaman, her zaman olmaktan gurur duyarız.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Bunu